Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Ne kadar güzel bir yer değil mi Maldivler? Evet, turkuaz rengi deniz, tıpkı Karayipler'de olduğu gibi ve e, bungalovlar şeklinde bir tesis. E, Maldiv'de, Maldiv Cumhuriyeti'nde bir ada aslında burası. Adanın ismi Magut Huva. Magut Huva adası ve bu adanın e, sahibi bir Türk. Daha doğrusu Maldiv Devleti'nden elli yıllığına kiralamış e, Aytemiz ailesi, Aydeniz ailesi, Ankaralı inşaat şirketleri olan bir Türk e, grup bu Aydeniz ailesi e, ve bundan on bir yıl önce bu ailenin Maldiv'de yaptığı bir yatırım bu otel. Dünyanın en güzel turistik tesislerinden biri seçildi. iki bin on dokuz senesinde dünyanın en güzel yirmi beş otelinden biri seçildi. Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in kaldığı bu tesis ve e, bu tesiste yok yok bir insanın tatilde rahat edebilmesi için ne gerekiyorsa düşünmüşler. Dediğim gibi bir Türk ailesi işletiyor. Sahibi Türk bu tesisi Maldivler'deki ve Türk kahvesi de var. Mesela gün boyu Türk kahvesi içebilirsiniz. Lahmacun da var büfesinde, yemek büfesinde. Bizim pidelerimizin her türlüsü var. E, yemek büfelerinde yine köftemiz var. Köfte çeşitlerimiz var. Türk yemekleri, Türk mutfağı, dönerimiz var. Kebap, kebap çeşitlerimiz var. E, buram buram Türkiye kokan aslında e, bir tesis. Tabii ki dünya mutfağının en güzel örneklerini de sunuyorlar müşterilerine ve Türk personel de çalışıyor. Maldivli, Hintli personellerin yanı sıra Türk personeller de çalışıyor burada ve her giden e, tesisle ilgili son derece güzel şeyler paylaşıyor ve güzel duygularını da tesisin internet sitesindeki yorumlarda da yazıyorlar. Kerem'le Hande de zaten Gamze daha evvel buraya gitmiş. Gamze Erçel, Hande Erçel ablası ve Kerem'le Hande de tavsiye üzerine burayı seçiyorlar. Bu tesisi seçiyorlar. Yoksa e, bu tatil köyü gibi Maldivler'de iki yüz tane daha birbirinden güzel e, tatil köyü var. Bungalovlar üzerinde Hande ve Kerem'in kaldığı bungalovu göstereyim mi derseniz inan De- dersem inanmayın. Çünkü <laughs> bilmiyorum hangisi olduğunu ama onların kaldığı e, tesisin en güzel bungalovlarından biri. E, günlük kirası, odaların günlük ücreti bin dolarla on iki bin dolar arasında değişiyor. Yani sekiz bin lirayla yaklaşık yüz bin lira arasında değişiyor ama Hande ile Kerem, Hande Erçel ile Kerem Bursin, yani sevgililer, yani HanKer, yani çok sevdiklerimiz e, orada bedava kalıyorlar. Sebebi tanıtım yapıyorlar. Yani günde bir defa story atıyorlar ve tesisi etiketliyorlar. Böylelikle tesisin, e, bakın biz de tesisi konuşuyoruz iki dakikadır, üç dakikadır. Kimin sayesinde? Hande Erçel ve Kerem Bürsin orada olduğu için, onların sayesinde, öyle değil mi? Bundan güzel tanıtım mı olur? E, tesisin adının duyulmasını, daha çok duyulması ve Türkiye'den daha çok müşteri gitmesini sağlayacaklar böylelikle değerli takipçiler. E, ve bugün yine deniz kenarından paylaşım yaptı. Hande Erçel de yaptı, Kerem Bürsin de yaptı. E, ve tesisi etiketliyorlar. Bir de Kerem Bürsin'in başlattığı bir söz var. İşte kaybolmak, kayboluyorum burada gibi. O da rüyada kaybolmak diye devam etti Hande Erçel de. Kerem Bürsin de yes I am lost, evet kayboldum and it feels good ve güzel hissediyorum, iyi hissediyorum diye devam etti. Peş peşe attıkları storylerle aslında aşkın var olduğunu, Hanker'in var olduğunu bizlere bir kere daha gösterdiler. Ama Türkiye'ye geldikleri zaman ne, ne biz çalışıyoruz, biz yirmi saat çalışıyoruz günde, çok yoğunuz, yok öyle bir şey, arkadaşız diyeceklerinden emin olabilirsiniz. Aslında ben buraya gideyim dedim Twitter'da. Gideyim dedim Maldivlere. Şu işi bir kökünden halledeyim, geleyim dedim e, takipçilerime. Aman sakın gitme dediler. Sakın gitme, rahat bırak çocukları dediler. Doyasıya istedikleri gibi özgür yaşasınlar dediler. Tabii ki benimki latife, yani e, gideceğimden değil. Ama çok da git diyen olursa giderim de. Mesele o değil de değerli takipçiler. E, Hanker'le ilgili olarak hala hala bazı kişiler yok aşk reklam, dizinin reklamı. Şimdi oraya görevli olarak gittiler. Dizinin reklamını yapmak için gittiler. Birbirlerinin reklamını yapıyorlar. Ne aşkı, aşkı kim kaybetmişti onlar bulmuş filan gibi böyle saçma sapan yorumlar var. Ee, ve antiler, onları kıskananlar, çekemeyenler, Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in mutlu olmasını istemeyenler ve aşkın var olduğunu gördükleri halde hala inanma, inanmamakta ısrar edenler, hiç kimsenin umurunda değilsiniz. Bilin vallahi hiç kimsenin umurunda değilsiniz. Sadece kuru gürültü çıkarıyorsunuz. Ondan dolayı bu konuşmayı yapıyorum. Kimseyi rahatsız etmeyin kuru gürültü çıkarıp da. Herkes neyin ne olduğunu görüyor. Onlar sevgililer ve çok mutlular. Siz istediğiniz kadar e, araya girmeye çalışın. Başarılı olamazsınız. Ayado, Ayada Resort iki bin on bir yılında hizmete açıldı. Maldivler'de bir Türk yatırımı. yüz otuz milyon dolar. yüz otuz milyon dolar parayla yapıldı ve yüz yirmi iki bungalov var. yüz yirmi iki villa ve hepsi birbirinden lüks. yüz elli dönüm ada üzerinde lüks otel segmentinde yapıldı. Dünyanın en iyi yirmi beş otelinden biri seçildiğini söylemiştim değil mi? iki bin on dokuz yılında. Bu da son derece, son derece güzel bir tesis ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel de nereye gideceklerini tabii ki çok iyi biliyorlar. Her villada, her villada bir yüzme havuzu var mutlaka. Her villanın bir yüzme havuzu var. Her villadan denize direkt girilebiliyor. <clears throat> Odalarda e, bazı pardon villalarda oturma odalarının zemini cam. Yani zeminden baktığınız zaman denizin içinde yüzen balıkları seyrediyorsunuz. Ne kadar güzel ya. Dediğim gibi personelin bir kısmı Türk ve Türkçe konuşuyor. Otelin her türlü imkanından tüm misafirler ücretsiz olarak yararlanabiliyorlar. Otel full pansiyon ve böyle de bir imkan sunuyor. Değerli takipçiler. Ee, arkadaşları da arkadaşları da onlara iyi dileklerini yazmaya devam ediyorlar. Dizi, dizide oynadığı, birlikte oynadıkları arkadaşları da storylerinde ve e, onların paylaşımlarına onlar da cevap veriyorlar. Aralarında çeşitli espriler yapıyorlar ve e, özledik hadi dönün gelin çekelim filan diye böyle gırgır yapanlar da var diziyle ilgili. Herkes çok özledi. Çok kısa süre oldu. Daha bir hafta bile olmadı son bölüm yayınlanalı. Ama herkes çok özledi. Özellikle fanlar, Bilal abi ne zaman başlayacak? Bilal abi ne zaman, ne zaman dönecekler? Bilal abi daha erkene çekilemez mi diye sürekli sormaya başladılar. Değerli takipçiler, ne oluyor? Neden böyle soru yap- soruyorsunuz? Ya onlar da insan değil mi? Bırakın dinlensinler. Sadece Kerem'le Hande değil. O dizide çalışan, dizide emek veren bütün herkes, oyuncular, set ekibi, senaristler. Hele o senaristler kaç kere değişti. Yani ya, olmadı. O, o tempoya ayak uyduramadılar. Yazamadılar. Doğru dürüst güzel, heyecanlı, romantik komedi yazamadılar. İşi iyice drama döktüler. Asena Bülbüloğlu'na selam olsun, yapımcıya. Drama olmadan Olmaz dedi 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 ama çok ağlak oldu dizi ya. Çok ağlak oldu. Sonunda neyse ki Asena Bülbüloğlu dinledi bizi. Senar, senaryonun değişmesi gerektiğine kanaat getirdi ve e, olan senaristleri oldu tabii. Yazamadıkları için gittiler. Yeni senaristler geldi ve toparladılar. Toparladılar. Son iki bölüm nispeten daha iyiydi. Hele bundan önceki bölüm, sondan bir önceki bölüm harikaydı. Hepimiz çok beğendik. Herkes çok beğendi. Hanker'i mutlu görmek, Edser'i mutlu görmek ve onları mümkün olduğu kadar çok seyretmek dizinin içinde herkesi çok mutlu etti. Çünkü bu dizi değerli takipçiler oyuncularıyla var. Başrol oyuncuları ve onların etrafındaki oyuncular e, herkesin, bütün izleyicilerin yakından tanıyıp sevdiği kişiler oldu artık. Onlar bizim bir e, günlük hayatta sanki karşılaştığımız insanlar gibi oldular. Sen Çal Kapımı dizisinin seyircilerinin bana söylediği bu şekilde. Ne olur, ne olur bu dizi bir an önce başlasın tekrar diye yazıyorlar. İnşallah başlayacak ama ne zaman? Zamanında, Haziran'da başlayacak. Çekimler Mayıs'ta başlayacak. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz de abone olun ama lütfen. Sevgiyle kalın.